Üşüyor musun?
Evet, biraz soğuk.
Arkadaşlar burası Antalya. Belki pek inanamazsınız belki ama burası Antalya ve bugün arkadaşlar burada sel fırtına uyarısı var. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Şurası
Bakar mısınız? Oralar falan bayağı bir yağmur yağdı. Bütün gece yağmur yağdı. Şimdi biraz durdu. Ee, biz de ondan faydalanarak şöyle bir dışarıya bakalım dedik. Günaydın hepinize.
Günaydın.
Bugün arkadaşlar e, Elif okula gidemedi tabii ki böyle sel fırtına uyarısı olunca. Onun için evde bugün bir tatil günü yapacağız.
Evet.
Ve yir- <laughs> çok yaşa. Ve yirmi dört saat tatil günde neler yapıyoruz sizinle paylaşacağız.
Göstereceğiz.
Önce nereden başlayalım?
Kahvaltı.
Kahvaltıdan başlayalım hadi. Ama çok soğuk arkadaşlar gerçekten. Bize göre çok soğuk yani bu şu anda herhalde bir sekiz on derece falan.
Bilmiyorum.
Bu bize göre çok büyük bir soğuk.
Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tatil günü ve dışarıda çok feci bir yağmur yağdığı için sadece evde durabileceğim. Bu o yüzden yirmi dört saat evde yapıyorum. Genelde zaten artık havalar böyle yağmurlu oluyor. O yüzden böyle. Şu an ben krep yapıyorum. <clears throat> Popcorn yapmaya çalıştım ama birazcık yandı. Şu an ise karamelli popcorn yapacağım. O yüzden şeker döküyorum. Mikrodalgada deneyeceğim ama belki kızdırabilir. Bilmiyorum. Biraz daha şeker koyacağım çünkü ben karamelli popcorn bayılırım. Çok seviyorum. Burada krep kızarıyor. İki dakika yeter. Kızarsın. Şimdi buna bakacağız. Ondan sonra hava durumuna bakacağız. Nasıl şu an. Ay çok fazla döktüm. Sabah saat dokuz olduğu için şu an her yer kabarık. Şu pembe evin orası sel oldu. Resmen her tarafı böyle yaş. Her yerde yağmur yağıyor. Bir de dışarısı bayağı bir soğudu. İçeri geçelim, ben üşüyorum. Dumaş piş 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 piş. Dumaş. Arkadaşlar hayal kırıklığına uğradım. Popcorn karamelle birlikte yandı. Bu pop, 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 popcorn da yandı. Öbürü de yandı. Başka bir popcorn'dan daha canımız gitti. Evet, şu an en azından kremi de tamamlayamadım. Burası boş kaldı kremi. Şimdi ben peyniri bitirdim. Şimdi ekmek yapacağız. Bir bu e, tam bu buğdaylı ekmek, bir de bu Isparta'dan aldığımız ekmeği koyacağım. Kap.
Hepsini mi sen hazırladın?
Evet.
<laughs> Gerçekten sen mi hazırladın burayı? Berkaycık, hani Berkay'ın tabağı boş. İyi de burada çok zayıf. Berkay'ın tabağına hemen salatalık koyalım bir tane.
Ne? Hayır.
Ondan sonra bir tane <laughs> bir tane domates koyalım.
Aha.
Ee, arkadaşlara Berkay'ın ne anlattığını anlat.
Kar, araba.
<laughs> Arka, arkadaşlar araba demek. Çünkü şimdi birazdan e, alışverişe gideceğiz şeye, Koton'a. E, çünkü hediye almamız lazım. Elif'in arkadaşının bugün doğum günü, hediye almamız lazım. Oraya gideceğiz ve Berkay duramıyor. Onu duyduğu için şu anda sürekli araba araba araba. Tamam, birazdan gideceğiz arabaya.
Arabaya bindik. Şimdi Koton'a gideceğiz değil mi? Değil mi? Evet. Çak. Çak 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 çak. Hava çok kapalı arkadaşlar ama yağmur birazcık dindi. Wow, Koton kapalı çıktı, o yüzden başka bir markete gideceğiz şimdi. Galiba on birde, galiba on birde açılıyor. Galiba on birde açılıyor. O yüzden de şu an başka bir markete gideceğiz. Gel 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 gel. Belki morali birazcık bozuk şu an. Hava böyle kapalı olduğu için değil mi? Hadi zıpla. Bir, ben, biz belki biberonunu unuttuk. İşte o yüzden burada kafe var yakınımızda. Oraya gideceğiz. Ondan sonra ise wow, wow, wow ikiye gideceğiz. Ee, Berkay kendi fikrini değiştirdi. Şimdi direkt Wow ikiye gidiyoruz. Carrefour'a gitmiyoruz. Arkadaşlar şimdi Derya, Ela ve Cemal'le kıyafet almamız lazım. Belki tabii ki oyuncaklarımızı tabii ki yani. Belki bu ses şeyini seçti. Böyle bağırıyorsun burada. Maalesef kafamız seçti. Hadi kalk. Biz şimdi pijama seçmeye karar verdik. Evet, onu alacağız. Nasıl bir şey? Kedicik var ama daha ne seçeceğimizi bilmiyoruz çünkü çok fazla seçenek var. Arkadaşlar biz böyle bir şey almaya karar, karar verdik. Böyle kombinizon açıkçası aldık. Bunlar da fashion. Bence bu iyi arkadaşlar çünkü bunlar bir de böyle sıkılıyor, tam oluyor bence. Sadece mutfak ve şu şey ses kartını seçtim. Biz arkadaşıma bu kombini, kombin, kombinasyonu seçtik. Şimdi ise Ela ve Cemal'e bulacağız. Şimdi ben Ela ile aynı bir şey alacağım. Ben bu etekten ve üstüne de bunu almayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu eteği alacağım ama üstünü ben Defacto'dan alacağım. Çünkü Defacto'da benim daha üst, daha çok beğendiğim üstler var. Ben onları alacağım. Arkadaşlar hayal kırıklığına uğradım. Ben bunu etek sanıyordum ama meğerse şort çıktı. O yüzden Defacto'dan seçeceğim kendime kıyafet. Şimdi ise Cemal'i seçeceğiz. Al, hayır, yedi sekiz yaş. Pijama bakacağız ona. Arkadaşlar Cemal'le biz bunu alacağız. Pijama takımı. New York City. Çok güçlü bir yağmur başladı. Çok fazla şey aldık. Eve gelince hepsine bakacağız. Ben de bu şu an akıl oyunu çözmeye çalışıyorum.
Her yerde çok fazla su var. Aşırı fazla. Şimdi biz eve geldik ve Berkay direkt kendi oyuncağını açmaya koyuldu. Berkay'ın halısı ve iki tane arabası. Ha evet, Berkay'ın bir de bu mutfağı vardı. Oo çok güzel Berkay. Bak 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 bak.
Wow.
Havaya bak. Ne var bak. Okul var, Luna Park var, polis, polis var, şey, çiftçinin çalıştığı yer var, <laughs> İsmini unuttum. Hastane var, itfaiye, süpermarket, ondan sonra benzin istasyonu, pizzacı, bu kadar. Otopark. Arabalar da burada gezebiliyor. Bence çok güzel bir şey. Bu bir de halı olarak da sadece oyuncak değil. Hadi Berkay da tam yolun üstünde kullanıyor. Hadi Berkay okula gitsin, okula gitsin. Okul nerede?
Yeah.
Evet okul, aferin. Bakacağız.
Daddy!
Aa Berkay bir tane daha oyuncak.
Daddy!
Aa bir tane daha oyuncak. Kaç oyuncak aldın?
Daddy,
Dört. Evet güzel. Şimdi burada bu Derya'ya hediye. Berkay bunu açtı bile. Bla bla bla. Böyle olmuyor, buraya basacağız. Berkay! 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 Şimdi bu Derya'ya kıyafet, bu Cemal'e kıyafet, bu bana, bu bana, bu da Ela'ya kıyafet. Kamyonu açamıyor. Açalım mı? Yardım edeyim mi? Birazdan ise bunları paketleyeceğiz. Arkadaşlar Berkay Hafafçı, Berkay Hafafçı değil söyleyin, Hafaf'a benzedi değil mi? Ben de şunun üstüne kendime kıyafet bulmaya çalışıyorum ama daha bulamadım. Berkay çizme. Hayır yapma. Yapma, göbeğimi çiziyor, yapma. Birazdan. Ee, işte ben böyle bulmaya çalışıyorum. Bunun altına ben bunu seçtim. Bir arkadaşın doğum gününe bunu bununla gideceğim. Şu an ise bunları seç. Berkay yapma lütfen. Yapma, yapma. Ben böyle giyindim arkadaşlar. En sonunda böyle kıyafet bulabildim. Altına kot giydim. Üstüne ise altına gömlek, bunun üstüne ise böyle giydim. Yapar sakatlanıyor. Berkay da burada yuvarlanıyor, oynuyor. Ben de TikTok çektim. Bu da benim TikTok hesabım. İkinci bir tane daha hesabım var. Onu da göstereceğim. Bu da babamın yönettiği hesap. Yağmur çok fazla yağıyor. Şimdi ise biz Berkaycıkla pizza yiyeceğiz. Değil mi Berkay? Çak. Şimdi arkadaşlar ben bunu buraya koyacağım ve gideceğim.
Sessiz. Sessiz. Şimdi ben bunu, ben bunu buraya takacağım. Ondan sonra ses stickerleri koyacağız. Arkadaşlar saçımı yapıyoruz ama şu an çok kötü bir durum oldu. Elektrikler gitti. O yüzden böyle telefondan flash ışığı açtık. Ve az önce buradan şey geçti. Bizim şemsiyemiz geçti. Her şey uçuyor. Biz şimdi yolda gidiyoruz. Doğum gününe gidiyoruz. Ama yol aşırı zor. Berkaycık da uyudu. Biz yavaş yavaş gidiyoruz çünkü yağmur yağıyor hala ve yol birazcık kaygan. Arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi Dumançık burada uyuyor. Ben duş yapacağım. Berkaycık da zaten banyoda orada bir şeylerle uğraşıyor. Arkadaşlar yirmi dört saatim böyle geçti. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay.